Alp Havacılık'a hoş geldiniz. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'ndeki tesislerinde havacılık ve uzay sanayisine münhasır ve bu sanayinin yüksek kalite, mühendislik ve üretim standartları altında ağırlıklı olarak uçuş kritik ve döner komponent, assemble ve alt sistem imalatı yapan Alp Havacılık, dünyanın önde gelen havacılık firmaları arasındadır. Alp Havacılık dört ayrı tesisten oluşmaktadır. Tesis bir, Tesis iki, Tesis üç ve Tesis dört. Kabiliyetleri ve alt yüklenicilerinin imkanlarıyla Sikorsky, Pratt and Whitney, Pratt and Whitney Canada, Lockheed Martin, U T C Aerospace Systems, Honeywell ve Boeing gibi müşterileri için helikopter dinamik, helikopter kuyruk pervanesi sürücü mili sistemi, iniş takımı ve uçak yapısal parçalarıyla hidrolik ve yakıt boru sistemleri üretimi gerçekleştiren Alp Havacılık, birçok hava platformu ve motor programlarına önemli katkı sağlamaktadır.